Biz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olarak iki bin on yedi yılında teknoloji üreten bir Türkiye hedefiyle yola çıktık. Ufak ama marifeti çok büyük olan bu kart, tüm temel özellikleri olan kamerasından farklı seri giriş portlarına kadar güçlü işlemcisi, analog dijital çeviricileriyle şu gördüğünüz kart artık önümüzdeki yıllarda hem eğitim altyapısında hem de Teknofest'in tüm yarışmalarında kullanılabilecek, onların tamamına hizmet edebilecek, yani bir insansız hava aracını uçurabilecek, bir yer robotunu sürebilecek, deniz altında su altı robotunu otonom bir şekilde götürebilecek bir kart. Hedefimiz ülkemizin güçlü ve bağımsız geleceğinin devamı için milli teknoloji hamlesini geliştirmek için gençlerimize destek olmak, onları geleceğin teknolojilerine yönlendirmek, erken yaşlarda onları hazırlamak, onların hayallerinin gerçeğe dönüşmesi için ne gerekiyorsa yapmak ve önlerindeki engelleri kaldırmak.
Tasarımı, teknolojisi, üretimi, markası ve pazarlamasıyla yerli ve milli.